Stretching, esneme egzersizleri yapacağız. Benim gibi direkt yere oturabilirsiniz. İsterseniz Doğukan gibi topunuzun üzerine. Ayağımız flex'te. Kendinize doğru çekiyorsunuz ve yine eğilebildiğiniz kadar eğiliyorsunuz. Eğiliyorsunuz ama belden. Bu çok önemli. Yani şöyle yuvarlak olmayın. Şuradan, belden ne kadar eğilebilirsiniz. Sağ bacağı solun üstüne şöyle atalım. Dirseğimizi dizimize koyup geriye bakın omzunuzdan itibaren. Burada da şöyle bir şey yapabilirsiniz. <laughs> Yine başladı diye.
Diz, dizlerinize dumbbell koyabilirsiniz mesela daha fazla.
Ha evet mesela.
Ya bunu da ben biliyorum.
Vay. <laughs> Bileklerinizi tutup dirseklerinizle böyle açmaya çalışın.
Zaten onu kesin yapın. Yoksa çok açamazsınız.
Evet. Bacağınızı böyle kırk beş derece açı olacak şekilde açın. Diğerini de kıvırdık, büktük. Ve şimdi sol elimizi yere koyup sağı başımızın üzerinden eğilebildiğimiz kadar eğiliyoruz. Ama böyle kapalı değil. Göz açık dışa doğru. Bunu tutabilenler böyle eğilip tutabilir. <laughs> Kalçanızın üzerine dik bir şekilde oturun. Şöyle değil, böyle. Düz bir şekilde şimdi yine dizinize eğilebildiğiniz kadar eğilin belden. Böyle değil. Açıldığı kadar dik oturalım. Hatta şöyle poponuzu <laughs> dışarı doğru alın. Ve burada dik bir şekilde yine belden eğilebildiğimiz kadar öne eğilin. Uzanmak isteyen uzanabilir. İsteyen dizin dirseklerin üzerinde dursun. Ayaklarımız yine kendimize doğru çekik. Flex. Dizlerimizin üzerindeyiz. Child pose'dan biraz farklı. Ellerinizi öne doğru koyup böyle downward dog'un biraz değişiği diyebiliriz, değil mi?
Pop.
Kalça havada.
Popo yukarıda.
Aynen. Bu arada bu hareketi biraz yüksekliğin üzerinde, bench'in üzerine ellerinizi koyarak yaparsanız sırtınızı daha da iyi esnetirsiniz. Child pose gibi geriye geliyorsunuz ama bu sefer dizlerimiz de kapalı. Öne doğru eğiliyoruz. Bu sefer sırtımızı yuvarlıyoruz. Kaf- başınızın tepesini koyun. Eller de yanda. Tam bir cenin pozisyonu.
Bak bunu çok sevdim ben.
<laughs>
Bana bu hareketlerle gel. Geçmiş olsun.
Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Kimler Doğukan gibiydi, kimler benim gibiydi, kimler bizden daha da iyiydi.
Ama doğrulara yazın.
Evet, gerçekler.
Ama doğrulara yazın.
<laughs>
Yakalarım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>